Arkadaşlar ne on ikinci katı bulduk.
Evet, daha önceki bölümde on ikinci katmanımızı bulduk arkadaşlar. Netherite Çınar T N T koydu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben kıracağım onları, sonra bölüştüreceğiz.
Bak şurada arkadaşlar.
Hı hı.
Ben ondan sonra öyle değildi arkadaşlar.
Çınar hiç görmemişti arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan bu değil ki bunları ben bilmiyorum. Ama çikolata ekmek.
<laughs> Arkadaşlar Çınar buna çikolata ekmek yiyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kazmayı kırsam daha iyi olmaz mı?
Çikolata yani.
Tamam.
Arkadaşlar ben burada T N T patlatacağım.
Daha patlatma.
Arkadaşlar ben bu altı yerde bana bir tane daha kalkan geldi.
Çınar gel gel buraya T N T koy.
Tamam.
Gel be, ben yer hazırlıyorum. Arkadaşlar bu video biraz kısa bir de söyleyeyim size.
Evet.
Gel bu boşluğa T N T koy.
Geliyorum.
Biraz kır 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 öyle T N T koy. Tamam mı?
Az kalsın düşüyordum.
Ben biraz uzak. Ben T N T'yi patlatayım mı? Benim kılıcım ateşli olduğu için.
Dur abla.
Ya da sen çakmakla patlat. Evet, sen çakmakla patlat, ben uzaklaşayım. Arkadaşlar bu arada yine kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet tamam. Unutmayın. Dur.
Hadi patlat. Arkadaşlar kaç tane netherite buldum? İki tane netherite. Patlat. Biz ölürüz.
Tamam.
Dur, altın elmayın büyülü.
Tamam.
Ölüyorum. Alevde yanıyorsun. Bir düzgün T N T patlatamıyorum.
Patladı.
Patlamadı hiçbiri.
Tamam. Patlattım.
Patlattım ben. Kaç.
Kesin.
Arkadaşlar T N T'ler aşağı düşüyor. Ben patlatayım.
Ben söyleyeceğim.
Tamam, patlattım.
Ben de patlattım.
Oo, bir tane daha netherite.
Katman kayısını geldik.
Oo.
Burada da ilk kez katman kayısını geldik.
Ben daha önce görmüştüm.
Ben, ben ilk kez görmüştüm.
Tamam dur, netherite'i ben alayım.
Ben
Çınar senin envanterin dolu.
arkadaşlar ben biraz daha patlattım.
Patlatma.
Tamam.
Ölürüm şu an.
Ben patlatar mısın abla?
Birazdan.
Patlattım mı?
Patlatma. Sıkıştım kaldım.
Ben de. Sen neredesin? Ben seni göremedim de arkadaşlar.
Ölüyorum.
Arkadaşlar ben yine unuttum videoyu. Ben seni göremiyorum. Olsun.
Lavı kapatacağım.
Apa giriyorum ben.
Çınar. Çınar küstüm.
<laughs>
Çınar.
Sen bir tane şaka yaptım.
Çınar. Ölseydim bütün netherite'lar giderdi. Keep inventory turum yok valla. Sen.
<laughs>
Sana hiç netherite vermem.
Ama özür dilerim sen.
Zaten setin netherite.
Evet. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün malzemeleri bu yine.
Ama onları atacaksın.
Ne?
O seti atarsın.
Atmayacağım.
Tamam Çınar.
At, ay.
Netherite istemiyor musun?
İstiyorum. Ama.
Tamam tamam vereceğim ama bir daha bana şaka yapma öyle.
Tamam sen yukarı atsana.
Sana çok kötü bir troll yaparım görürsün.
Tamam yukarı çık.
Arkadaşlar bir tane bir dahaki videoda Çınar'ın trolü olur.
Ya.
Çınar'ın güzel bir troll yaparım.
Ben bir tane daha yaparsın arkadaşlar. Değil mi?
Ne?
Bir tane daha yaparsam. Değil mi?
Evet bir tane daha yaparsan troll videosu.
Tamam. Ama yürürsem yanlışlıkla oldu diye yapabilirim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi çok güzel netherite'larımızı bulduk. Çok iyi oldu.
Çok. Yapar. Şimdi beni T P at.
Şimdi bekle. Bekle. Kırma sakın altımı. Altımı kırarsan sana çok kötü troll yaparım ben.
<gasps> Arkadaşlar yarı gördünüz mü?
Evet. <gasps> Çınar senin sayende sana bir tane daha netherite gördüm. Bak. Kırma. Sakın. Sakın kırma. Lava düşer.
Tamam.
Lava düşer. Envanterin dolu.
Onun için yapar.
Hı.
Onun için yapmış şimdi. Adana'dır. Biz Adana'yız. Onlar Adana değildir.
<laughs>
Kırıyorum. Kırdım.
Çabuk lavı kapattım.
Kırdım bir tane.
Bir tane mi?
Hı.
Almadın ki envanterin dolu.
Abi çok al. Bir tane daha oldu.
Tamam ben alayım. Senin envanterin dolu. Şimdi gider o.
Tamam, iki tane bulduk. Benim.
Senin değil bölüştüreceğiz.
Hı hı. Tam buldum. Ben kursa uçta çıkmaya çalışacağım.
Ay, onu ben bulmuştum aslında sen dedim. Ben buldum Çınar.
Hı hı. Ama ben kırdım.
Sen yapayım.
Ben, ben yukarı kadar çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar şimdi.
Bakalım ben kaç tane var. Çınar aldın mı o netherite'ı?
Almadık daha.
Ben alayım dur.
Bir tane daha buldum ben daha.
Netherite'im nerede? Göremiyorum.
Altınlar geldi bana. Apa. Gitmedi. Netherite geldi biliyor musun?
Tamam gördüm.
Netherite oldu, çabuk ol.
İki tane. <clears throat> Arkadaşlar çok güzel. Kaç tane netherite'ımız varmış? Dört. Biraz fazla olsaydı keşke.
Ben çıkacağım.
Şu an lava düşeceksin. Altın elma şeyin gitti. <gasps> Benim de gitmiş.
Benimki gitmedi. Benimki kırk dokuz tane daha var. Ay kırk altı.
Tamam Çınar bak, lava düşersen yanarsın.
Evet. Ben çıkacağım yukarı.
Ben şurada bir T N T patlatacağım.
Ama ben aşağıdayım.
Hayır burada.
Hı. Ben yukarı çıktım. Hı? Sen?
Kaçmaya hazır mısın?
Ben, ben kaçtım bile. Hı? Arkadaşlar ben çalışmıştım birden.
Kılıcımla patlatıyorum.
Patlat. Ama bu karısının bir derginin patlatma. Yoksa yani ben görünmez büyüsü alacağım artık birazdan.
Alma. Nasıl alacaksın ki, sende yok.
Var.
Var mı? Sakın bana öyle yapıp troll yapma.
Yok yok yapma.
Yoksa ben de sana troll yaparım.
Yok yapma.
Hem de çok fena bir troll. Evinin hepsi yok olur.
<gasps> Yapmayacağım.
Tamam.
Senin elin yok. Hı?
Yok benim evim yıkılmaz.
Abi senin ekimisi de.
İkimizin evi yapışık.
Hı, senin elinde patlayacak o zaman.
Domuz adamlar. Pat.
Ha? Sen?
Yukarı çıktım ben.
Yukarıda mısın?
Yukarıda değilim. Burada da netherite vardır diye geldim. T N T patlatacağım.
Abi ben neredeyim ben?
<laughs> Neredeyim ben?
Arkadaşlar sabah mısın?
Arkadaş. Kaçacağım birazdan. Taş taş.
Nasılsın sen? Burada mısın? Nasılsın?
Netherite buldum mu?
Bak sen.
Netherite da buldum.
Ben bulamıyorum. Ben seni bulamadım.
Boş ver Can, sen gezin.
Ama ben senin yanına gelmek istiyorum.
Ben sana tepe atarım. Yukarı çıkma.
Ben burada yerdeyim. Değişik gel.
Arkadaşlar biz sonra videodan sonra bayağı da netherite toplarız.
Evet.
Sonra normal dünyaya geçeriz.
Hı hı.
Duyuyorum gösteriyor kapı.
Çok karanlık. Evet arkadaşlar, evimizi falan size gösteririz.
Hı hı.
Belki yıllar önce çekeriz video. Kendi dünyamızda.
Ben yukarı çık.
Size gösteremedik maalesef ilk zamanlarda evimizi nasıl yaptık falan.
Hı hı. Arkadaşlar ben falan ben sıkıştım gördüğünüz gibi.
Benim nerede olduğumu bilmiyorum.
Kendi parça.
Kaç.
Ne oldu diyeyim diye bulamıyorum. Ben bulacağım. Her zaman iyisini bulacağım.
Bulma.
Nasıl sen? Arkadaşlar bu kaç şimdi?
Ben sana çıkartırım. Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar saat saat beşi otuz beş geçiyor. Yani inanamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Yani bir on dakika kırk iki saniye sürüyor.
Netherite bulamadık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Altından bir var çıktı.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet.
Görüşürüz. Biz bayağı netherite toplayacağız.
Evet.
Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Am abone olmayı siz arkadaşlar abone olmayı için bir şey yapacağım size.
Like atmayı unutmayın. Nasıl yaptın onu?
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi silerim.
Ha. <laughs>
Bildirimleri açmayı unutmayın.
E, abone olsunlar diye bir tane kalp yap.
Şunu yapacağım. Kap yapacağım şimdi. Arkadaşlar zil saat yapacağım.
Ne yapacaksın?
Zil saati. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.